Aynı paraya biri on gigabayt internet verirken diğeri elli gigabayt veriyor. Peki sen hangisini kullanıyorsun? E-Devlet'te öyle bir özellik var ki herkesin işine yarıyor, senin de işine mutlaka yarayacak. Videoyu geçmeden izle. Bildiğiniz üzere internet paketlerine sürekli zam geliyor. Ama artık sana göstereceğim yöntemle tüm operatörleri tek bir ekranda karşılaştırıp en ucuz ve en avantajlı paketi bulabileceksin. Videoyu kaydet çünkü birazdan anlatacaklarım faturanı ciddi şekilde düşürecek. E-Devlet'ten arama kısmına gel ve tarife karşılaştırma yaz, ardından ilk çıkana tıkla. Hizmet türünden paketlerini karşılaştırmak istediğin sabit telefon, mobil haberleşme veya evde internet gibi hizmetlerden birini seç. Buradan karşılaştırma yapacağın servis sağlayıcı kurumların seçimini yap. Ben hepsini seçiyorum. En az ne kadar ödemek istediğini ve en fazla ödeyebileceğin tutarı gir. Ödeme tipini, ardından taahhüt süresini de belirle. Kaç dakika konuşmaya, kaç gigabayt internete ve ne kadar S M S'e ihtiyacın varsa onu da en az ve en fazla olacak şekilde yaz. İşlemleri tamamlayarak sorgula de. Ve işte karşında tüm seçtiğin kurumların paketleri duruyor. Bütçene uygun olanı artık seçebilirsin. Ama dikkat et, tüm tarifeler sana uygun olmayabilir. Çünkü aralarında kamu kurumlarına özel oluşturulan tarifeler de mevcut. Sana uygun olan paketin üzerine tıklayarak detaylarına ulaşabilirsin. Videoyu beğendiysen arkadaşlarınla paylaşmayı unutma ve daha fazlası için de beni takip edersen sevinirim.